Olamamış. Bırakmamışlar. Benim de içim rahattı oralarda. Ne bileyim, mutlu sanıyordum. Şevket'e güvenmiştim. Ailesine de. İnsanlara hiç güven olmuyor Gülşen.
Tabii siz her şeyi bilmediğiniz için Şevket'i suçluyorsunuz ama... öyle değil işte. Şevket Ferhunde'yi çok seviyordu.
Niye bu hale geldiler peki? Niye sahiplenmedi karısını? Aile işin içine karışınca böyle oluyor. İnsanı tercih yapmaya zorluyorlar.
Ben şunları yerleştireyim.
Yazık. Çok yazık oldu.
Şimdi eve gideriz. Güzel güzel yatırırım ben kızımı. Güzel güzel bakarım. Yavrum, Allah seni bize bağışladı. Tamam mı, çıkıyor muyuz?
Tamam.
Hah.
Hadi bakalım.
Hadi.
Şu evraklara yer var çantanda.
Ha, var var. Ver.
Hadi kızım.
İyisin değil mi? Bak bir şeyin varsa söyle hastanedeyken. Eve gidince bir şey olmasın Allah korusun.
İyiyim anneciğim, merak etme.
Hadi öyleyse.
Hadi. Oh. Hadi kızım. Aa, Cem geliyor.
Günaydın.
Günaydın çocuğum.
İyi görünüyorsun.
İyiyim.
Geldin ama biz de taburcu olduk.
Onun için geldim zaten. Buyurun, araba aşağıda.
Ya, zahmet etmeseydiniz. Biz bir taksiye biner gideriz.
Olur mu? Buyurun lütfen.
Sağ ol evladım. Hadi gidelim bari hadi.
Hmm. Kokuya bakılırsa fırında Necla'nın sevdiği kurabiyelerden var.
Neredeyse gelirler. Kahvaltıda yeriz beraber. Cem arkadaşlarına haber verdiyse geçmiş olsuna gelen giden de olur belki. Bulunsun. Yazık. O da çok telaşlanmıştı dün.
İçi gitti vallahi.
Kafası çok karışık o çocuğun. Neyse aman, ben bir şey söylemeyeceğim artık.
Geçen konuştuğumuzda senin de kafan karışıktı.
Artık değil. Can Bey konusu tamamen kapandı.
Ne oldu?
Hiç. Bitti işte. Zaten doğru dürüst bir şey başlamamıştı ki. Oya Hanım'la arası düzeldi.
Üzüldün mü?
Olması gereken buydu. Ne de olsa aile onlar. Çocukları var. Birlikte yaşanmış yılları var. Kopmak kolay değil o kadar.
Üzüldün mü?
Bilmem. Ben ona karşı ne hissettiğimi hiç bilemedim ki. İlgisinden hoşlandım ama beni ona iten neydi bilmiyorum işte. Onları hastanede öyle yakın görünce bu ilişkinin ortasında ne işim var dedim kendi kendime. Can'ın babası hasta, yoğun bakımda. Durumu çok ağır. El eleydiler. Hiçbir ayrılık yaşanmamış gibi. Uzaktan izledim. Burada ne işim var diye düşündüm. Can'la ortak neyi paylaştım ki bugüne kadar? Ama o, Oya Hanım yani. Araları bozuk olsa bile ortak bir acıda birleşebiliyorlardı. Çünkü onlar da bir aile. Bizim gibi.
Aferin sana.
Senin evde durumlar nasıl?
İyidir.
Tahsin abiyle iyisiniz.
Hı hı.
Ama maşallah.
Cevriye Hanım evini sattı. Tamamen yerleşti yanımıza.
Aa, niye?
Sözde Tahsin'e yardım etmek için. Asıl maksadı başka tabii.
Gidecek yeri olmasın da başınıza kalsın diye değil mi?
Kaldı artık, yapacak bir şey yok.
Eyvah. Çekilir dert değil vallahi. Allah kolaylık versin.
Gücümün tükendiğini hissediyorum Leyla. Artık ona tahammül edebilecek miyim bilemiyorum. Tahsin'in hatırına katlandım bugüne kadar ama direncim kırılıyor yavaş yavaş.
Sakın onun yüzünden bozuşma Tahsin abiyle aman. Abla.
Sakın annenlere bir şey söyleme. Üzülmesinler. Sakın.
Tamam.
Hah, geldin mi yavrum, çay hazır. Bak bakalım Fikret Hanım'ın kurduğu sofralara benziyor mu? Hadi gel, kimse boğazımıza dizmeden ana oğul keyifli bir kahvaltı yapalım. Ne o kafa sallamalar falan? Geçmedi mi sinirin? Sana söylüyorum hey! Konuşmayacak mısın Tahsin? Hala küs müsün? Yazıklar olsun. İnsan karısının dolduruşuna gelip de annesinden yüz çevirir mi? Ben senin için evimi ocağımı sattım. Son kuruşuna kadar getirip eline saydım. İçinden bir kefen parası bile ayırmadım kendime.
Ben senden para istedim mi anne? Ha, istedim mi?
Ay yavaş, çocuklar uyanacak.
Niye gidip evini satıyorsun ya? Niye bana emrivaki yapıyorsun?
E sıkıntıya düştüm diyen sen değil miydin oğlum? Kimden para bulacaktın? Züğürt kaynanandan mı, hırsız kayınçondan mı?
Anne, sabah sabah başlama Allah aşkına.
Heh, yoksa Fikret Hanım el işlerinden kazandıklarını mı bağışlayacaktı sana ha? Söyle, nereden bulacaktın?
Bu parayı niçin verdiğini çok iyi biliyorum anne. Ama almayacağım ben onu. Kuruşuna bile dokunmayacağım, anladın mı?
Aa, e ne olacak peki? Ben evi sattığımla mı kalacağım?
O parayla sana buralardan bir ev bakarız. Bir derdin olduğu zaman koşacak kadar yakınımızda, sızlanmalarını duymayacak kadar uzağımızda olursun.
Tüh, yazıklar olsun. Beni başından at da nasıl atarsan at, değil mi? Ah ah, besle kargayı oysun gözünü. Bizimki de o hesap. Ama biliyorum. Kabahat sende değil, sana bu akılları verende.
Fikret'in günahını alıp durma. Ağzını açıp tek laf etmedi o.
Daha ne diyecek? Bir bahane buldu, hemen çekti gitti işte. He hey. O gidiş bir araba lafa bedel. Ama anlayana tabii.
Anne yeter. Yeter bak, burama kadar geldi yeter.
Gelsin evladım, gelsin. Yarın bir gün Fikret Hanım'ın tekmesini yiyince nasıl olsa anneciğim diyeceksin yine. Daha on tane Fikret bulunur oğlum ama ana bulunmaz, ana.
Hmm.
Ana bulunmaz.
Karaca'nın sunduğu.